Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Ben Fakir arkadaşlar. Yine en sevdiğiniz seriyle karşınızdayız. Bugün karşımızda korkunç zombi çetesi var. Hadi in, bir an önce bunların çukurlarına girip tüm kötü planlarını durdurmamız lazım. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi in bakalım. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Arkadaşlar şuna bakın. Gerçekten çok korkutucu. Ama mecbur planlarını durdurmak zorundayız. Hadi bakalım, hoşçakalın. Anneciğim. Ha? Burası da neresi? Şey, ben biraz korkuyorum galiba. Hı, hayır olamaz, hayır.
Evet dostum, yardım et. Kapılardan şalteri bul. Çok dikkat et. Aa!
Ne? Hayır. Hayır. Cevap ver çabuk. Arkadaşlar öldü ya. Yine üç tane kapı. Olamaz, olamaz, korkuyorum. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Hemen şu kapıdan başlayalım ha. Bu da ne lan? Bak kapı içinde kapı var. Bir kapı daha. Olamaz. Ha? Bir sandık. Bakalım sandıkta bizim için ne var? Bu da ne? Tamamdır. Arkadaşlar çok güçlü silahlar aldım. Şuna bakar mısınız? Bir roket atar. Bu gerçekten harika. Hadi in. Hemen şuradan çıkalım. Umarım diğerlerinde bizim için kötü şeyler yoktur. Şunlara bakar mısınız ya? Açıyorum. Bir, iki, üç. Hı, hayır olamaz. Olamaz zombiler. Hıh. Vallahi son anda arkadaşlar korkmaya başladım. Herhalde şalter bu kapıda. Bakalım bu kapıda mı? Hop. Ha, hayır olamaz. Defolun lan. Bir de saldırmaya geliyorlar. Şuna bakar mısınız? Hadi şalter bunda olsun. İşte burada. Tamamdır. Şalterimizi bulduk arkadaşlar. Ama bunu nereye takacağız? Şöyle bir takalım bakalım. Bakalım çalışacak mı? Bir, iki, üç. Ee, ben bir hareket göremiyorum. Siz bir şey duyuyor musunuz? Yok ya yok. Hı! Olamaz, gizli kapı açıldı. İnanamıyorum arkadaşlar. Ne olursunuz kötü bir şey çıkmasın, ne olursunuz. Bir, iki, üç. Hı! Lan, lan kan izleri var. Kan izleri var. Hayır olamaz.
Hoş geldin. Seni yiyeceğim.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ölmeyi çoktan hak ettin. Defol. Tamamdır. Öldü mü? Tamam arkadaşlar öldü. Olamaz ya. Bir sürü masum insanı yemiş. Hepimizin bu zombileri durdurması lazım. Bakalım ne çıktı? Ha? Bunlar da ne? Arkadaşlar asker zırhı çıktı. Bu gerçekten harika.
Tamamdır. Sonunda başardık. Bu çukuru zombilerden temizledik. Hadi in arkadaşlar, gidiyoruz. İşte geldim.
Fakir, kardeşim. Vallahi üstündeki asker zırhı çok güzelmiş.
Evet zengin, içeride çok dikkat edin. İçerisi çok tehlikeli. Bir sürü sürpriz var içeride.
Evet, galiba sıra bende. Arkadaşlar bana şans dileyin. Şuna bakar mısınız ya? Alnından vurulmuş ölmemiş. Allah Allah. Hadi bakalım. Hop, tamamdır ha. Olamaz, olamaz. Burası da ne böyle? Bir, bir köprüye benziyor ama. Ha, hayır. Olamaz arkadaşlar, bu da ne böyle? İnanamıyorum. Lan buna bir şey olursa var ya, bunlar beni çiğ çiğ yer. Tamamdır. Sakinim ben, sakinim. Bakalım. Hayır olamaz. Bunlar da ne böyle? Her yer tabut ve iskelet. Bir dakika. Burada, e, burada bir sandık var. Bakalım silah olarak ne çıkacak? Ne? Bunlar da ne ya? Ya ben lavı ne yapayım ya? Of! Burada bir ok var. Okun orada ne oluyor acaba? Bakalım. İnanamıyorum. Bir tane kapı açıldı. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi anladım. Bu zombilerin sonunu beraber getireceğiz. Bakın. Hadi bakalım. Elveda zombiler size, elveda. Bundan sonra hiçbir insana zarar veremeyeceksiniz. Hiç kimseye. Hemen şöyle her yere salalım arkadaşlar. Şunu da hemen. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. O zombilerden eser bile kalmadı. Ama benim anlamadığım, burada bir ok işareti daha var. Acaba bu ne işe yarıyor? Bak şimdi çok meraklandım ya. Hadi şunu da bir açalım. Hop! Olamaz. Burada da bir gizli kapı varmış. Ve bir sandık. Bakalım sandıkta bizim için ne var? İnanamıyorum, Ruby set. Gerçekten harika. Şunların hepsini bırakalım. Artık bizim işimize yaramayacak. Hemen şunları giyelim arkadaşlar şöyle. Hop, bu da tamam. Hemen şunu da şöyle elimize aldık mı tamamdır. Benim anlamadığım o zombi nerede ya? Burada yoktu değil mi arkadaşlar? Ben de hiç görmedim. Nereye saklandı acaba? Allah Allah. Hı!
Öleceksin.
Hayır. Bence sen öleceksin sersem. Tamamdır. Son anda arkadaşlar. Sinsi sinsi benim buradan çıkmamı bekliyormuş. Hadi bir an önce gidelim. Tamamdır. İşte geldim.
Zengin abi, o üstündeki Ruby set mi?
Evet fakir, ne sandın?
Vallahi harikaymış ha.
Bence de eminim çok pahalıdır. Hı, zengin. Gerçekten çok güzelmiş. Umarım bana da öyle bir şey çıkar. Hadi Nob, sıra sende. Evet, sıra bende. Hadi bakalım. Ha, lan bu ne? Suratına ayı pençesi yemiş. Yine de ölmemiş. Neyse, gösteririm ben sana gününü. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuna haddini bildirelim. Hop! Tamamdır benim. Hadi bakalım. <laughs> Hemen şu kapıyı da açtık mı şöyle? Bakalım karşımıza ne çıkacak? Ha, lan, lan, lan bu da ne? Olamaz arkadaşlar. Zombiler birini öldürmüş ve kan izleri üç tane noktaya gidiyor. Üçüne de bakmamız lazım. Ha, burada bir sandık. Bakalım ne var? Vay, güzelmiş güzelmiş, tamamdır. Şimdi hiç korkum kalmadı. Tamam, buradan başlayacağım. Evet, galiba burada gizli bir kapı var. Hemen açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Geride duralım. Ha, lan lan sen nereden çıktın? Ulan domuz zombi çıktı. Bakalım burada ne var? Hop, bunu da açtık. Geri çıktık. Ha, lan lan bu ne biçim zombi lan? Olamaz. Neyse ki Sonic silahım var yanımda. <laughs> Sıra son kapıda. Hadi hop, hemen geri duralım. Bakalım ne çıkacak? Ha? Lan bir kapı daha çıktı. Allah Allah. Burası nereye gidiyor? Lan lan burası da neresi?
Nob, hoş geldin. Ne olursun bizi buradan kurtar, ne olursun. Bizi yiyecekler, ne olursun.
Merak etmeyin. Ben bir kahramanım. Sizi kurtaracağım. Hadi bakalım. Artık serbestsiniz.
Çok teşekkür ederim. Şu sandıkta senin için hediyelerimiz var. Al onları.
Gerçekten mi? Ya hiç gerek yoktu. Bakayım. Vay canına, elmas set. Hem de değişik full elmas set. Arkadaşlar çok güzel. Hemen şunları giymek istiyorum. Hemen. Tamamdır. Silahım da iyiymiş.
Nob, o kapıdan geçerken çok dikkat et. O zombi gerçekten çok tehlikeli.
Siz merak etmeyin. Bana vız gelir tırıs gider. Ben öyle her şeyden korkmam, tamam mı? Allah Allah, siz beni ne sanıyorsunuz ya, Allah Allah. Anneciğim!
Hoş geldin Nob. Seni canlı canlı yiyeceğim. Kemiklerini bile yiyeceğim seni de. <laughs> Şunlardan birini seç de onlarla öldüreyim seni.
Ha? Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun? Seni psikopat seni, al sana. Olamaz, gelme. Gelme, al sana. Tamamdır. Arkadaşlar öldürdük onu. Full elmas setimizi de aldık. Bakın şöyle bir bana. Gerçekten harika, öyle değil mi? Ya ben de çok sevdim arkadaşlar.
Neyse hadi bir an önce buradan gidelim, bir an önce. Hop tam ta ta tam. <laughs> Ben geldim. Nope. Full elmas set demek. Harbiden çok iyiymiş ha.
Vallahi çok havalı Nob.
Ee, Nob, bir şey diyebilir miyim dostum?
Ee, tabii ki de Herobrine, söyleyebilirsin.
Ee, şey, ben şimdi bu kral zombiyle savaşacağım ya. O üstündekileri bana versene.
Ee, şey, ee, veremem, bana ne? Git öyle savaş, bana ne? Çıplak gelmeseydin Allah Allah, hadi sıra sende.
Ulan Nob, ulan Nob alacağın olsun be. Şu giydiği kaska bak, gözleri bile gözükmüyor, daha önünü göremiyor. Allah Allah. Lan bu biraz e, büyük galiba ya. Neyse, Herobrine korkmaz, tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz. Aa! Tamam tamam ben iyiyim, tamam merak etmeyin. He, burada bir kapı var. Yani ilk kapıda karşıma zombiler çıkacak değil ya. <laughs> Lan, lan hayır olamaz. Herobrine. Öleceksin. Ee, şey, e, buralarda sandık yok mu? İşte bakalım ne varmış. Oğlum bittiniz lan siz, bittiniz. Sen dedim bana öleceksin diye, al bakalım. S- Sen de al. Sıra sende. Sen de al. Sen de al. Böyle yavaş oluyor. İsterseniz bununla yapalım. Al bakalım, al sana al. Sana da al, sana da. Sana da, sana da. Şimdi konuş bakalım.
Ey, ne olursun beni öldürme, ne olursun.
Kral zombi nerede?
Hemen şurada. Kanlı duvarın yanında gizli bir geçit var.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol. Şimdi beni öldürmeyeceksin değil mi?
Ee, tamam seni öldürmeyeceğim. Seni sadece bayıltacağım. Al bakalım serseri. Bu kadar insana zarar vermişsin. Bunlar ne böyle? Allah Allah. Bakalım ne varmış. Vay canına. <laughs> Benden kaçamazsın kral zombi. Ha? Lan sen çok büyüksün. Herobrine. Beni öldüremezsin. Her öldürdüğünde geri gelirim. <laughs> Sen öyle san. Şimdi güç patlaması geliyor. Hadi bakalım. O kadar çok insana zarar verdin. Bunların bedelini ödeyeceksin. Aa, işte geliyor. Hazır ol kral zombi, hazır ol. Aa! Oo, işte bu senin sonun demek. Al bakalım. Heh, heh, tamamdır arkadaşlar. Kral zombiyi öldürdük ve tüm planlarını alt üst ettik. Bakalım sandıkta ne varmış. Vay canına, bunlar da ne? İnanamıyorum. Nob bunları çok kıskanacak, çok. Ha? Lan gece görüş gözlüğü. Harikaymış bu be. Hadi in arkadaşlar, hemen çıkalım. İşte geldim.
Herobrine o yüzündeki de ne?
Bu gece görüş gözlüğü sersem.
Ee, şimdi gündüz ama.
Ha, doğru şey, haklısın. Hemen çıkarayım şunu. <laughs>
Herobrine ya çok güzelmiş. Değişelim mi?
Pışık, yağlı kaşık. Hadi oradan be, hadi. Evet, sonunda yine hepimiz başardık. Zombi çetesinin tüm planlarını alt üst ettik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de başardık. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Bunu da sakın unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.